Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu çekilişle olacak. Elimde olmayan bir sebepten dolayı bir erteleme yapmak zorunda kaldım. Bu konuda anlayışınızı bekliyorum arkadaşlar. Eğer desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Ve bu konuyla ilgili arkadaşlar lütfen saçma sapan abuk subuk yorumlar yapmayın. Yapanları da engelleyeceğim kanaldan, haberleri olsun şimdiden. Yani lütfen yorumlarınıza dikkat edin arkadaşlar ve çekiliş ne zaman olacak diye soru sormayın. Cevap vermeyeceğim. Bu konuda da haber vermek istiyorum ben. Onun dışında kanalla ilgili bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar bir düzenleme yapmaya karar verdim ben. Yani videoları düzenli bir günlerde, saatlerde atmaya karar verdim. Ama bunun için bir süre yapmam lazım. Yani süreç içinde bir plan yapacağım. Anlayışınızı yine bekliyorum bu konuda arkadaşlar. Yani bir iki gün, hatta 3-4 gün video atamayabilirim. Yani lütfen yanlış anlamayın arkadaşlar. Çekilişimiz olacak. Sadece bir erteleme yapmak zorunda kaldım. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Çekilişimiz olacak. Abuk subuk yorumları yapanları engelleyeceğim kanaldan. Ve lütfen arkadaşlar çekiliş ne zaman diye sormayın. Çünkü cevap vermeyeceğim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, görüşürüz.